Bütün ülkenin üzerine bir kalkan oluşturulmalı. Mesela size bir örnek verebilirim Sayın Erbakan Hocam'la ilgili. Erbakan Hocam'ı ziyarete gittiğimizde bundan dedi yapılmalı kare biçiminde, içinden beyaz parçacıklardan oluşan bir ışık üzmesi gökyüzüne çıkıyor. Hocam nedir bu dedim. Bu dedi sahip olunursa bu yüzyılın son çeyreğine, yani 2075'lerden sonra bunu bulan dedi dünyadaki hakimiyeti eline alır. Alamasa bile söz sahibi olur dedi. Hocam dedim bu nedir? Ne işe yarar? Bu dedi buradan çıkan gök kubbeye bir noktaya geldiği zaman açılır ve dairesel olarak açılıyor. Yani bir çeşit gök kubbe olmuş gibi oldu. Ama gök kubbe havada kalır ya, burada uçları bir noktadan sonra iniyor. Bu dedi belirli bir noktaya gittikten sonra dedi bu açılıp dağılıyor ve her tarafı kaplıyor. Bu dedi zaman sonra uyduları etkisiz hale getirecekler. Şu anda olan tüm sistem çökecek. Sistemin çökmesi demek hiçbir silahınız çalışmadığı gibi, hiçbir aletiniz çalışmadığı gibi ülke tamamen teslim olmuş olacak. Peki nedir, ne işe yarar bu? Bu dedi bir çeşit kubbe oluşur. Buradan sinek dahi girse bu kubbeye üzerindeki tüylerini sayabilirsiniz. Kıllarını sayabilirsiniz.
Herkesin düşüncesinin uzaydan okunacağı bir çağa doğru gidiyoruz.
Bunun içerisinde yerden vereceğiniz akımla ister iletişimi, internet dahil, haberleşme dahil, elektrik de dahil, bütün her şeyi kendi hakimiyetinizin içerisine bunu ulaştırabiliyorsunuz. Aynı zamanda dışarıdan gelecek saldırılarda, yani bir uçak girdiği an her ne olursa olsun onu kontrol altına alıyorsunuz. O sistemin içine girdiği an dışarıdaki tüm akımlar kesildiği için o da tamamen sizin kontrolünüze geçiyor dedi. Şimdi bunu niye anlattım? Düşünebiliyor musunuz? Uydularımızı vuracaklar ve biz kuracağımız bu sistemle elektrikten tut da, enerjiden tut da, internetten tut da, savunma sistemi mekanizması tut da ve bir şey daha var. Madde transferi. Maddeyi o enerji ağının içinde bir araba düşünelim. Arabayı bir uygulamayla çok minik bir hale düşürülüyor. Gönderilmek istenen, şimdi e-postaları göndermiyor muyuz adreslere veya kargolar. Gönderiyorsunuz, gönderdiğiniz yerde ulaşıyor, maddesel olarak ulaşıyor. Enerji transferi gibi, madde transferi gibi. Ulaştığı yerde de orada tekrar eski boyutu ve ölçüsüne hiçbir çizik olmadan ulaşıyor. Ama taşırken yoğun enerji harcamaması için onu küçültüyorlar. Ve bunun maddesi bizdedir ve bu litityumdur dedi.
Şimdi lityum mu dedim? Hayır, litityum evladım dedi. Hatta orada biraz sertleşti. Lityumu tabi duyduk, biliyoruz. Ama litityumun ne olduğuyla ilgili anlamaya çalıştığımda lityumla ilgili çalışmalarla birlikte yan bir ürün veyahut da madde veyahut da dönüştürülmüş olan bir maddedir. Asıl burada aranan lityum değil, litityum, yani lityumla bağlantılı olarak elde edilecek olan maddedir. Dolayısıyla buna sahip olanın dünyaya hükmedeceğini söylemiş. Burada da yaman bir çelişki vardır. Çünkü hakimiyet kurmak istiyorlar. Ancak istedikleri bu hakimiyetin anahtarı Müslümanların elinde ve Müslümanların içinde de en güçlü olan Türklerin elinde.
Lityum karbonat üretim tesisiyle ilk defa Türkiye'de lityum üretimini gerçekleştirmiş olacağız.
Aynı zamanda tarih boyunca karşılarına çıkmış ve çıkabilecek en güçlü ırk Türk milletidir. Ve onlara hakimiyeti sağlayamadıkları için Arap Yarımadası'ndan, Afrika'dan ve dünyanın her tarafında zarar görmekteler, kaybetmekteler. Zaman zaman fetret dönemi de olsa kaybediyorlar ve bunu da biliyorlar. Daha önce Avrupa'da olduğu gibi. Dolayısıyla Rabbim bunun anahtarını yine Türk ırkının eline vermiş. İmanı da nasip etmiş. Şimdi yaman bir çelişki içindeler. Yapabilmek için Türklerle işbirliği yapmak mecburiyetindeler.
Elon Musk'ın bütün serveti, geleceği, her şeyi, Tesla'sı, şuyu buyu lityum pillerine bağlı.
And we look forward to launching the satellite and doing many things with Turkey in the future.
Yalnız anlaşılamayan nokta şudur. Ülkemizin anahtarlarını teslim etmediğimiz için yapmak istediklerini biz de söz sahibi olup biz de tüm bilgileri bilmek istediğimiz için istedikleri olmuyor. Yani yapmak istediklerini ve teknolojilere biz de sahip olunca bu işlerine gelmediği için, yani madenleri bizden alıp istediğini yapamayacaklarını anladıkları için ve şurası çok önemli, ellerindeki tüm teknolojiyi yapabilecek imkana, zekaya sahibiz ve her türlü madeni de sağlayacak imkana sahibiz. Bu da onları korkutmakta. Belki onların önünde bazı noktaları yapmamış olabiliriz ama kısa sürede daha iyisini yapacağımızı yaptıklarımızdan dolayı biliyorlar. Türkleri köleleştirirlerse bunu da başaracaklarını biliyorlar. Bu yaman çelişki içinde gidip geliyorlar çünkü bir taraftan da yapmak istedikleri için geç kaldılar. Çünkü kıyamet yaklaşıyor.